Olur da bir gün arkadaşlarınızla böyle bir çay içmeye giderseniz, biraz muhabbet etmeye giderseniz değerli arkadaşlar, lütfen bu alanda dedikodudan ve böyle gıybetten ve sürekli kötü şeylerden bahsetmekten uzak durun. E zaten ayda yılda bir gidiyorsunuz. Ülkenin ekonomik durumu malum. Böyle zamanlarda bu durumu enerji alanınızı tazelemek, kendinize bir güzellik yapmak için kullanın. Yanımda iki kişi oturuyorlar. Allah'ım ya Rabbim sabahtan beri böyle yani eşiyle alakalı sorunları anlatıyor. Benim hiç yüzüm gülmedi, gülmeyecek de bilmem ne de. Hanımefendiye dedim ki yani bu kadar fazla bir şekilde negatif konuşmaktan kendinizi uzak tutmazsanız herhangi bir şekilde <clears throat> bu durumu da düzeltemezsiniz arkadaşlar. Unutmayın. İnsan ağzından söylediği sözlerle bu hayatı oluşturur ve ağzından çıkardığı sözlerle bu hayatta özel yaşam serüvenini oluşturur. Ayet-i kerime var, şükredin ki nimetimi artırayım diyor. Hadisi şerif var, ya hayır söyle ya sus diyor. E siz hepimiz yani bu hatayı yapıyoruz. Bir arkadaşımızla, bir dostumuzla yan yana geldiğimizde hep kötü şeylerden konuşuyoruz. Hayır. Gerekirse hiçbir arkadaşınızı yanınıza almayın. Bugün hemen veya şu an olmasa bile yarın kendinize bir güzellik yapın. Şehrinizde bulunan en iyi kahveci veya çay yapan yer neresiyse kalkın, kendinize bir güzellik yapın. Bir enerji alanınızı tazeleyin, bir auranızı yenileyin. Şöyle düşüncelerinizi de masaya koyun efendim. Bu arada bu da çok etkili bir yöntemdir. Gerekirse şöyle karşı koltuğa da koyabilirsiniz düşüncelerinizi. Onlardan bir kendinizi soyutlamaya çalışın ve her daim pozitif olun ki güzellikler, mutluluklar, iyilikler bize gelsin. Çünkü insan bir mıknatıstır ve mıknatıs sadece çeker.